AK Parti Tekirdağ İl Kongresi'nde yaptığı konuşmada yerli ve yabancı yatırımcılara çağrı yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeni bir istikrar, büyüme ve istihdam odaklı seferberlik başlatıyoruz ifadelerini kullandı. Dünyada ve bölgemizde yaşananlara küresel düzen çok daha büyük sarsıntılarla karşı karşıya kalmıştır. Türkiye'yi vesayetle, terörle, darbeyle istedikleri çizgiye getiremeyeceklerini görenler ekonomimize de saldırmışlardır. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan sanayiye her alanda AK Parti olarak biz büyüttük, ileriye taşıdık. Karşımıza çıkan sorunları aşmak için her türlü çabayı gösteriyoruz. Ekonomide dünyanın ve ülkemizin içinden geçtiği süreçte yeni bir yaklaşım hayata geçireceğimizi paylaşmıştık. İlgili tüm kesimlerle yakın diyalog ve işbirliği halinde ekonomide ve hukukta yeni reform dönemi başlatıyoruz. Yeni bir seferberlik başlatıyoruz. Amacımız dünyanın değişim sürecinde geçtiği şu dönemde ülkemizi geliştirmek ve kalkındırmak olduğunun altını çiziyorum. Önceliğimiz şüphesiz ki enflasyonu tek haneye çekmektir. İstihdamı arttırarak vatandaşlarımızın iş ve aş endişelerini kaldırmakta temel önceliklerimizdendir. Yeni dönem parametrelerimizin açıklamasıyla piyasalarda olumlu hareketlenme başladı. Yerli ve uluslararası yatırımcılara ülkemize güvenmeleri ve yeni yatırım çağrısında bulunuyorum. Geçtiğimiz sene ilan ettiğimiz yargı reformu strateji belgesi çok önemli düzenlemeler içeriyor. Bunların bir kısmı paketler halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarıldı. İdari düzenlemelerin önemli bir kısmını da hayata geçirdik. Yeni reform paketleriyle ilgili hazırlıklarımız devam ediyor. Meclisimizde bunlara öncelik için gayret göstereceğiz. İnsan hakları eylem planına ehemmiyet veriyoruz. Temel hakların korunmasından mülkiyet hakkına kadar pek çok ilave hükümleri istişare ederek bu eylem planına ekleyeceğiz. En büyük reformları, değişimleri hayata geçiren parti olarak bu süreci açmanın asli görevimiz olduğunu inanıyorum. Son on sekiz yılda her zorluğa nasıl milletimizle aşmışsak bugün de aynı şekilde seksen üç milyon hep birlikte geride bırakacağız. Bize düşen milletimize layık olmak için daha çok çalışmaktır ifadelerini kullandı. Gündemi, güncel konuları ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olabilir, videolarıma yorumlarınızı yazıp beğenebilirsiniz.